Herkese selam arkadaşlar, umarım keyifler yerindedir. Bildiğiniz gibi kısa bir süre önce klavyelerle ilgili bir video yapmıştım. Klavyenin bu kadar önemli olduğunu bilmeyen pek çok arkadaşımız vardı. Ama şunu unutmayın ki mouse klavyeden çok çok daha önemli. Sonuçta siz oyunun yüzde doksanını sadece mouse üzerinden oynuyorsunuz. Daha doğrusu biriyle karşılaştığınız zaman onu öldürmede en etkili aracınız arkadaşlar mouse. Yani bizim için mouse en temel bel kemiği. Yani ben ekipman önemi konusunda bir sıralama yapmak istesem en başa mouse'u koyarım. Daha sonra klavye, daha sonra kulaklık, en son bilgisayar olur arkadaşlar. Mouse bizim için her şey. Tabi doğal olarak üst ligdeki arkadaşlarımız ya da kendini geliştirmek isteyen, ekipmanlara yatırım yapmak isteyen arkadaşlarımız daha iyi markaları ya da daha iyi performans alacağı şeylerin arayışına giriyor. Bu videomuzda gene mouse seçimi yapacak arkadaşlarımız için bir rehber niteliği taşıyacak. Merak etmeyin, mouse için o kadar fazla detay yok arkadaşlar. Hepsi çok basit, çok kolay şeyler. Videonun sonunda da benim sevdiğim, sizlere de önereceğim, zaman içerisinde kendini kanıtlamış mouse'ları da ufaktan size tanıtacağım arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Şimdi öncelikle mouse'umuz her zamanki gibi fiyat performans olmalı arkadaşlar. Bu bir numara. Bütün ekipmanlarda aynı. Yani kalitesi bir mouse'a gidip çok fazla para vermeyin ya da sadece dış görünüşüne göre para vermeyin. Bunun gerçekten çok büyük sıkıntılarını çekersiniz. Hele mouse'da bunu çok çok daha fazla çekersiniz. İkinci numara D P I seviyesi. Bunu kesinlikle atlamayın arkadaşlar. Her çözünürlükte farklı bir D P I seviyesine ihtiyacımız var. Çözünürlük arttığı zaman mouse'un, yani imlecimizin ekran üzerine geçmesi gereken piksel sayısı o kadar artıyor ve bundan dolayı daha yüksek D P I'lere ihtiyaç duyuyoruz. Mesela ben bin seksen p'de iki yüz elli D P I kullanıyorum. Evet, iki yüz elli D P I kullanıyorum. Çok düşük. Ama ben bu iki yüz elli D P I iki K'da kullanmak istediğim zaman gerçekten mouse hareket etmiyor. Ben iki K'da yaklaşık altı yüz D P I kullanıyorum. dört K'da ise yaklaşık iki ya da üç bin D P I kullanıyorum. Farkı şu şekilde hesaplayın. üç bin D P I'yi ben bin seksen p'de kullandığım zaman mouse roket gibi geliyor. Önümü bile göremiyorum. O yüzden çözünürlük arttıkça D P I'yi de artırın. Yani sizin monitörünüz iki K ise arkadaşlar buna göre bir mouse seçin. Ben size ortalama piksellere göre D P I seçimlerinden hızlıca bahsedeyim. Buraya geçelim. bin seksen p için arkadaşlar minimum iki bin, mümkünse üç bin iki yüz D P I son derece idealdir. Çünkü sadece F P S oyunları oynamayacağız. iki K'da benim size önerim altı bin D P I olur arkadaşlar. altı bin D P I'nin altına düşmemenizi gerçekten şiddetle öneririm. Çünkü gerçekten çok büyük sıkıntılar çekebilirsiniz. F P S oyunları tamam, okey, iyi güzel, düşük D P I kullanıyoruz ama her yerde düşük D P I kullanmıyoruz. altı K sizin alt limitiniz. dört K'ya geçtiğimizde ise imkanınız varsa arkadaşlar on altı bin D P I alın. Çünkü dört K'da mouse gerçekten inanılmaz yavaş hareket ediyor. Bunun zaten test videoları mevcut. Bunun detayına girmiyorum. O yüzden diğer maddeye geçelim. Bir diğer konu ağırlık arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız ağırlığı çok önemsemiyor ama ağırlık bence en önemlilerinden birisi. Ben piyasada bir oyuncu mouse'u görmüştüm. Ağırlığı iki yüz yirmi gramın üzerinde. Yani şimdi mouse iki yüz yirmi gram. Teorik olarak şöyle düşünün. Elinizin altında iki yüz yirmi gramlık bir şey var. Onu hassas hassas yeri geldiğinde de çok hızlı bir şekilde hareket ettirmeniz lazım.
Tamam, çok hassas bir şekilde kullanabilirsiniz ama çok hızlı ve tutarlı atışlar yapamayabilirsiniz. O yüzden mouse ağırlığına dikkat edin. iki yüz gerçekten çok yüksek bir değer. Siz kesinlikle ve kesinlikle yüz elli gramın üzerine çıkmayın. Ben açıkçası seksen gramın altına düşülmesinden de taraftar değilim. Çünkü bu sefer de mouse hakimiyeti birazcık zorlaşıyor. Bence bir mouse ortalama seksen ila yüz on gram arasında olursa gerçekten çok güzel bir ağırlığa sahip oluyor. seksen yüz on gram idealdir. Şimdi geldik son derece önemli ama es geçilen bir konuya. Rahatlık ve boyut. Şimdi bazı arkadaşlarımız diyecek ben mini mouse'ları çok daha iyi kullanıyorum. Mini mouse'lara çok daha alışkınım. Arkadaşlar aslında büyük mouse kullanmak çok çok daha rahattır. Çünkü siz hayatınız boyunca ya da çok uzun bir süre mini mouse kullandınız. Eliniz mini mouse'lara yani küçük mouse'lara alışmış durumda. Büyük mouse'a geçtiğiniz zaman çok kısa bir süre zorlanıyorsunuz ve o zorlanma süresi size zor geldiği için küçük mouse'ları daha iyi sanıyorsunuz. Aslında tam tersi arkadaşlar. Ne kadar büyük mouse kullanırsanız mouse hakimiyetiniz o kadar artar. Eliniz o kadar rahat eder. Küçük mouse'larda gerçekten çok yüksek performans koymak çok mümkün olmuyor. Benim çevremde sürekli mini mouse kullanan arkadaşlarım vardı. Çok fazla çevrem vardı Discord'da, normal hayatta. Benim onlara dediğim tek şey büyük bir tane mouse al. Sen merak etme, iki üç hafta sonra elin alışır, iki üç hafta sonra alışamazsan iade edersin. Ama iki üç hafta sonra elleri alışmaya başladığı zaman gerçekten farkı onlar da görüyordu. Yani hayatınız boyunca sadece mini mouse kullandıysanız büyük bir mouse'a geçmekten korkmayın arkadaşlar. Sizin sadece eliniz ona alışık olduğu için birazcık zorlanıyormuş gibi hissediyorsunuz ama bunu atlattığınız zaman gerçekten çok daha rahat edeceksiniz. Mouse'un sırt kısmı bazı modellerde çok alçakta kalabiliyor. Yani avuç içiniz boşlukta kalıyor. Avuç içiniz boşlukta kaldığı zaman tam hakimiyet sağlayamayabiliyorsunuz. Mouse'un tamamen elinizi doldurması bence çok önemli bir konu. O yüzden bir mouse alacağınız zaman test edebiliyorsanız bu test etme imkanını kaçırmayın. Çeşitli teknoloji mağazalarına gidip oradaki örnek mouse'ları test edebilirsiniz. Bir diğer konu makro tuşları arkadaşlar. Makro tuşları çok kritiktir. Neden çok kritiktir? Ucuz bir mouse'unuz varsa çift tıklama sorunu yaratır. Bunu şaka sandınız değil mi? Hayır. Ucuz, kablosuz, bir de makrolu bir tuşunuz varsa arkadaşlar ben size şunu garanti verebiliyorum ki bir sene sonra yüzde seksen ihtimalle o mouse'unuz çift tık atmaya başlayacak. Eğer imkanınız yoksa ucuz bir mouse alacaksanız makrosuz bir tuş alın arkadaşlar. İleri geri tuşu bile bulunmasın. Sadece sağ, sol, orta tuş. Bu kadar. Onun haricinde çeşitli oyunlarda isteğinize göre makro kullanabilirsiniz. Makro tuş tercih edebilirsiniz ama makro tuş tercih edecekseniz kesinlikle ve kesinlikle ucuz model almayın. Elinizde kalır, iade de edemezsiniz. Sadece garantiye gönderirsiniz. Garantiden geldiği zaman da durum çok değişmez. Hala aynı şeyi almaya devam edersiniz. Bir diğer maddemiz yazılım. En kaliteli marka, en bilindik marka model olsa bile arkadaşlar yazılımında sorun oluşabilir. Buna çokça şahit olabiliyoruz. Gerçekten de çok pahalı, çok kendini kanıtlamış markalarda bazı modellerinde ufak tefek yazılım sorunları oluşabiliyor. İşte rengini ayarlayamıyor, çift tık atabiliyor. O yüzden bir ürün almadan yazılımını kontrol edin. Yazılımını nasıl kontrol edeceğim derseniz o ürünün ürün yorumlarına bakın arkadaşlar. Orada zaten gerekli bütün her şeyi görürsünüz. Bütün şikayetlerini adamlar yazar. Onun haricinde her videoda şunu da eklemek istemiyorum. Güvenilir marka, güvenilir satıcı ve garanti arkadaşlar. Türkiye garantisi mümkünse de. Bunu her videoda eklemek istemiyorum arkadaşlar. Bir önceki videoda bundan sıkça bahsettim. O yüzden şimdilik es geçiyorum. Şimdi geldik en merak ettiğiniz kısma, hangi mouse alayım? Bu kadar konuştuk, bıdı bıdı ettik ama hangi mouse alınır? Şunu baştan eklemekte fayda var arkadaşlar. Bir mouse'un kullanım ömrünü Tuş sayısına tıklama sayısı falan filan hiçbir şey belirlemez arkadaşlar. Mouse'un kullanım ömrünü bence kablo belirler arkadaşlar. Neden? Sürekli hareket ettiriyoruz, sağa sola çekiştiriyoruz, bir şeyler yapıyoruz ve çok ciddi bir strese maruz kalıyor. İmkanınız varsa kesinlikle örgü kablo alın. Benim size giriş seviyesinde önerdiğim üç mouse bu arkadaşlar. Açıkçası ben bunların içerisinde en çok Qatar Pro'yu seviyorum. Yani benim cebimde yüz elli lira para olsa, hatta iki yüz lira para olsa gene gider Qatar Pro'yu alırım arkadaşlar. Neden? Kendini kanıtlamış, çok fazla kullananı var, çok fazla ürün yorumu var. Çok az hatayla karşılaşıldı ve çok az kişi bundan memnun olmadığını söyledi. Gerçekten güzel, ideal bir mouse. Eliniz biraz büyükse Redragon M altı yüz yedi de alabilirsiniz. İkisi de güzel mouse. Şimdi geldik orta fiyat segmentte. Burası gerçekten karışık arkadaşlar. Şunu sorabilirsin. Sen bize sürekli SteelSeries, Logitech'i ya da Razer'ı gösteriyorsun. Başka marka yok mu? Açıkçası benim beğendiğim başka marka yok arkadaşlar. Çünkü bunlar insan kazıklamaktan ziyade müşteri kazanmaya çalışan firmalar. Örnek veriyorum, birisi bana Logitech'in iki yüz gramlık bir mouse'unu bulmaya çalışsın arkadaşlar. Çok zor. Ha belki vardır, mob oyuncular için kenarında dokuz on tane tuşu bulunan mouse'u vardır ama o da zaten F P S oyuncuları için değil. Bu markalar insan kazıklamaktan ziyade müşteri kazanmaya çalışıyor. O yüzden kaliteli marka seçmekte her zaman fayda var. Şimdi benim size orta segmente yakın önerdiğim mouse D T'dir arkadaşlar. Ama şunu unutmayın arkadaşlar, bu mouse eskidi. Ya da daha basit olarak mini modelini alabilirsiniz arkadaşlar. Biliyorum mini modeli az önce alınmaz dedim ama gerçekten kalitesiz bir mouse almaktansa bu mini modeli tercih edilebilir. Bu arada çok küçük bir mouse da değil bu arada. Ama şunu unutmayın arkadaşlar, bunların fiyatı sık sık indirmeye giriyor çeşitli sitelerde. Sitelerin adını vermeyeyim, zaten oyuncuların üç aşağı beş yukarı bildiği siteler. Biraz daha fiyatı yükseltirsem Razer'ın Basilisk serisini alırım arkadaşlar. Gerçekten üç yüz seksen liraya bir arkadaşına denemiştim. Büyük ve rahat bir mouse, özellikle kullanım rahatlığı olarak gerçekten beni tatmin eden bir mouse. Şimdi geldik beş yüz lira fiyat bandına. Ben açıkçası beş yüz lira fiyat bandında burada düşünmeden Razer Mamba Elite'i alırdım. Şöyle söyleyeyim, altı yüz elli liradan beş yüz liraya kadar bir aralığımız var. DeathAdder V iki de alınabilir ama bence Mamba Elite çok çok daha iyi. Ne büyük ne küçük arkadaşlar. Küçük, orta, büyük eliniz varsa hepsiyle kullanabilirsiniz. Çok rahat. Yazılımı gerçekten çok güzel. Hiçbir sıkıntısı yok arkadaşlar. Zaten Razer'ın garantisinden falan filan da sorun yaşamazsınız. Gerçekten de on numara mouse. Ama isterseniz DeathAdder V ikiyi de alabilirsiniz. Ya da SteelSeries Rival beşi, Rival altı yüzü de alabilirsiniz. Ben açıkçası altı yüz elli liralık bir fiyat bandına çıkmış olsaydım gidip beş yüz liraya Mamba Elite'i almak yerine G beş yüz iki Hero'yu alırdım. Yeni çıkmış, tertemiz, cillop gibi bir mouse. Ürün yorumlarına bakabilirsiniz. Üzerinde bir sürü makro tuşu var ama bazı markaların işte şu sol tarafına yerleştirdiği tuşların aksine parmağınız bu tuşlara çarpmıyor arkadaşlar. Takılmıyorsunuz. Hem elinizin altında hem tuşlar çarpmıyor. Bu da önemli bir şey. Bazı mouse'larda bu tuşları o kadar içe koyuyorlar ki eliniz çarpıyor. G beş yüz iki tertemiz. Yani bence sıralama şu şekilde: Qatar Pro, Razer Basilisk V iki, Razer Mamba Elite, Logitech G beş yüz iki Hero arkadaşlar. Şimdi geldik kablosuz kısmına. Biliyorum çok fazla kablosuz mouse isteyen arkadaşınız var ama ben olsam kablosuz alacağım zaman gerçekten de güzel bir model alırdım. Neden? Hem Kablosuz mouse'un yavaş olmaması için, ki şöyle bir durum da var, hani sekiz yüz liralık kablosuz bir mouse ortalama beş yüz liralık kablolu bir mouse'la aynı performansı veriyor, kim ne derse desin. Performansımdan kaybetmemek için ben en azından bin lira bütçenin üzerine çıkmaya çalışırım. Ama illa bin lira bütçenin üzerine çıkmaya gerek var mı? Hayır. O kadar profesyonel değilseniz bir sıkıntı yaşayacağınızı sanmıyorum. Ben bazen kendimi kaptırıyorum. Çok profesyoneller için tavsiye veriyorum ama gene siz bilirsiniz. Tercih tamamen sizin. Razer Basilisk X var arkadaşlar. Gerçekten de güzel. Kablosuz bir mouse'umuz var arkadaşlar. Sıkıntı yaratır mı? Kesinlikle sıkıntı yaratmaz. Güzeldir. Birkaç kere mağazalarda test ettiğim güzel, hoşuma giden bir mouse arkadaşlar. Razer DeathAdder V iki Pro. Güzel kullanıcı yorumları olan, herhangi bir şekilde çift tıklama sorunu vesaire vesaire yaratmayan gerçekten güzel kullanışlı bir mouse. dokuz yüz lira bütçede açıkçası bence bundan daha iyi bir kablosuz mouse yok arkadaşlar. Ama ben açıkçası bu bütçelere geldiysem biraz daha zorlar. Şu babayı alırım arkadaşlar. Logitech G beş yüz iki Lightspeed. Çok güzel bir mouse. Şarjı gerçekten çok güzel gidiyor. Onun haricinde inanılmaz dengeli yapısı var. Gerçekten de mouse yağ gibi akıyor. Kablosuz olmasına rağmen son derece hafif. Gerçekten de yani benim şu an işlerinde en sevdiklerimden biri bu arkadaşlar. Fiyat performans olarak G beş yüz iki Lightspeed. Daha ucuza bulunur mu? Daha ucuza bulunur arkadaşlar. Bu da çok sık indirime giriyor. Kaliteyi biraz artırmak istediğiniz zaman Logitech G dokuz yüz üç alabilirsiniz ya da birkaç üst modeli daha var. Onları da alabilirsiniz ama maalesef şu an Türkiye'de satılmıyorlar. Ama ben açıkçası bu bütçeye çıktığım zaman Razer alırım abi. Tartışmasız. Neden Razer alırım? Abi I P S değil. Çok baba ya. Gerçekten de çok baba. Zaten burada gösterdim üç yüz liralık mouse'ların hepsi ortalama bin hertz değerine sahip. Hiçbir sıkıntı yok. Bu kısımda tamamen zevkinize kalmış bir durum. İsterseniz bunu alın, isterseniz bunu alın, isterseniz bunu alın. Bunların arasındaki zaten fark hissedilmeyecek kadar az arkadaşlar. Kablosuz mouse'larda sıralama Razer Basilisk X, Razer DeathAdder V iki Pro, onun haricinde Logitech G beş yüz iki, daha sonra Razer Basilisk Ultimate şarj istasyonunu, bura önemli. Umarım siz de bütçenize göre en uygun mouse'u seçersiniz arkadaşlar. Bunların hepsi F P S oyunu için tavsiyelerdi. MOBA oyuncuları bizi kapsamıyor. Ben sadece F P S oyuncuları için mouse önerisinde bulundum. Bunun haricinde biliyorum çok fazla markayı eklemedim. Özellikle fiyat performans adı altında çıkan çok fazla markayı ben buraya eklemedim. Çünkü onlar fiyat performans değil arkadaşlar, ucuz fiyat ürünü. Yani Türkiye'de mouse konusunda en fiyat performans marka bence Razer'dır arkadaşlar. Diğerleri fiyat performansı verir ama nasıl verir? Malzeme kalitesini düşürür. Çok performanslı bir şey alırsın, kısa süre kullanırsın, tekrar alırsın. Yani kullan tüket mantığı. Bu arada bunların hepsinin yazılı açıklaması internet sitemizde mevcut arkadaşlar. Aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Bu videoluk bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.